Hoş geldiniz.
Hadi gelin, çok güzel haberlerim var.
Ya ne güzel.
Sürpriz haberlerim var.
Aa.
Tabii.
Ben oturayım mı Cansu?
Önce günü tartışacağız. Beyler hazır mısınız?
Merhabalar.
Merhaba. Hazır mıyız?
Yani. Yes.
Şimdi efendim, evde bir tartışma oldu. İki gelin adayı arasında. Bir tanesi en yenisi, bir tanesi e, evimizde. Hatta bir adayı olan gelin adayı. Bakalım ne hakkında niye tartışmışlar?
Elektrik alabileceğim birisi olursa...
Bak canım, iki tane E var, onlardan uzak dur.
ben, Ben de ona elektrik verirsem, karşılıklı aramızda bir şeyler oluşursa...
Onlar elektrik...
O zaman olabilir.
Nasıl efendim?
Ne?
Hayır, Emre elektrik verir mi diyorsun sen? Güvenmiyor musun sevgiline? Tamam, o zaman neden şüphe ediyorsun?
Bak, Emre'yi düşünüyormuş. Aklından Emre çıkmıyor.
Hayır, Emre Dedi ki bak.
Bu kızın aklında Emre var. Yemin ediyorum benim adım Cansel, senin aklında Emre var.
Yok. Ben Emre'yi beğeniyorsun
Evet, var. Vallahi var kanka, vallahi.
Ya bir durun dinleyin ben.
Beğenilmeyecek çocuk değil, iyi çocuktur Emre.
Emre, sen bu sohbetten bir şey anladın mı? Ben çok anlamadım.
Vallahi karman çorman konuşmuşlar, değişik bir şey yani, anlayamadım. Anla, anlatsınlar da şimdi dinleyeyim yani, ne oldu?
Ya ben de merak ediyorum. Yani burada senin için, senin adının geçmesiyle ilgili, e, ne bileyim Özge'nin, yeni gelin adayının senin adını telaffuz etmesiyle senden elektrik alıyor olma ihtimali veya seni beğeniyor olma ihtimali üzerine konuşulmuş ama ben o cümleleri üst üste de çok geldiği için bir bağdaştıramadım.
Evet.
Sen ne dedin, sen ne anladın?
Hazal, sen bir şey sormuştun. Neredesin? <laughs> Buradayım. Bir şey sormuştun Özge'ye.
oldu?
Elektrikle ilgili bir şey sordun.
ben dedim ki, E, bu evde dedim hani Semih olmadı. Başka birisinden dedim elektrik alabilir misin veya kim olabilir dedim, düşüncen var mı? Ben dedi bu evdeki dedi herkesten dedi elektrik alabilirim.
Siz de iki E'den uzak durun. Eser ve Emre'yi kastettiniz.
Normalde bir şey. O da direkt yani çoğul sorduğumda bu tekil cevap verdi. Emre'den dedi mi hani evet elektrik alabilirim dedi. Emre dedi bana elektrik verirse ben de Emre'den elektrik alırsam neden olması tarzında bir şey söyledi.
O farklı bir soru sordu, genel bir soru sordu.
O da tekil olarak Emre alındı.
o da Emre, olarak üzerine alındı. Emre ile ilgili konuştu.
İşte siz iki E filan deyince Sen niye Emre'yi tek örnekledin?
Emre'den elektrik alırsam falan.
Hazal orada muhatabın olduğu için.
Ben sordum diye. Ama ben orada çoğul sordum hani.
Ee, şöyle, Hazal şöyle sordu.
olan.
E, evden birisinden elektrik alırsan evet oraya kadar doğru ilgilenir misin dedi. Ben dedim ki şu anda kimseden elektrik almıyorum. Sonuçta e, Semih'i söylemiştim başta. Şu an o istemediği için ben biraz gözlem yapmak istiyorum.
evet.
Ama ola ki ileriki durumlarda birisi bana elektrik verirse ben de ona karşı bir şey hissedersem.
birisi Emre.
Birisi derken Emre.
Birisi değil, Emre, direkt Emre'den
Emre Şeyler yani.
demedim, yok, Emre demedim. Birisi elektrik verirse ben elektrik alırsam tabii ki neden olmaz dedim.
ben yanlış anladım. O zaman da yanlış anladım galiba.
Direkt Hazal dedi ki birisi Birisi derken aynen böyle yaptı. Ben dedim ki Emre'yi kastetmiyorum dedim yani. Direkt sonra birden muhabbet tamamen Emre'ye yoğunlaştı. Ee, ve Emre üzerinde bir muhabbet dönmeye başladı. Yani normal, e, samimi bir şekilde konuşma yapıyorduk ve birden Emre'ye döndü bütün muhabbet.
Cansel de orada destekledi. Emre mi var senin aklında? Ağzından Emre çıktı ilk dedi.
Yani aslında...
Ha, aynen ya. Emre kelimesi çıkmadı hiçbirimizin ağzından. Öyle bir şey döndü. Ondan sonra o birden Emre'den bahsetmeye başlayınca ben öyle düşündüm
Ama şimdi Hazal'la konuşurken Seda Hanım,
Hayır aslında biz Cansel'le ikimiz
yani.
Hazal'la konuşurken, hayır ben de oradaydım, bana bir şeyler soruyordunuz, ben de onlara cevap veriyordum.
konuşuyorduk yan yana.
Hazal'la konuşurken ben birisi dedikten sonra Hazal birisi, imalı şekilde birisi derse,
Sonra da yükseldi birden.
Sen de onun
yani ben de Emre'yi
Niye bilmiyorum.
ilişkisini kastettiğini düşünürsün.
kastettiğini düşünerek savunma yaptım kendime. Yani oraya çekilmeye çalışıyorsa sonuçta ben Emre'ye karşı bir şey hissetmiyorum ve elektrikte e, vermek gibi bir şeyim yok yani şu anda.
Ama daha e, öncesinde ben Emre'yi kastetmediğimi, çoğul olarak konuştuğumu belirttim.
Oraya çekilmek istendi ama onu algılayabilecek zekaya sahibim.
Emre sen nasıl algıladın? Burada Özge'nin sana ilgisi veya elektriği varmış gibi geldi mi sohbet?
Ee, yok sanmıyorum, bana karşı herhangi bir ilgisi veya alakası olduğunu sanmıyorum ama Özge'de sadece şu dikkatimi çekti. Ee, kişilerin söylediği sözleri anlatırken onların e, yaptığı hareketleri yapmak çok hoşuna gidiyor sanıyorum. Onu fark ettim. Bu bir. İkincisi de e, benim zaten Özge'ye ya da başka bir gelin adayıyla kesinlikle bir işim olamaz. Benim hayatımda şu anda Hazal var. Başka bir gelin adayına da ne elektrik veririm ne de alırım. Bu kadar yani.
Hazal? Ha.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben burada tonlama ve hareketi e, sürekli normalde günlük hayatımda veya burada içeride yapmıyorum. Şu an e, insanların da benimle aynı şeyi anlayabilmesi için, yani tam olarak oturtması için kafasındaki o sırada ben yanlış anlamış değilim yani.
Ya diksiyon,
Onun mimiklerinden
O zaman Cansel'le biz
diksiyon kullanmayı hepimiz iyi
ve jestlerinden
ikimiz yanlış anladık o konuyu.
biliyoruz Özge.
Biz çok yanlış
çıkararak bu sonuca
Yanlış anlamışız.
anladık.
vardım.
Zaten iki saat geçiyor konuşana kadar.
Tamam.
Hayır, diksiyondan yana hiçbirimizin problemi yok. Sen diksiyonu veya diyaloğu anlatırken bir başkasının yaptığı hal ve hareketleri, tavırları böyle alaycı bir şekilde anlatırsan tepki çekersin.
Hayır, jest ve mimiklerinden sonuçta ben bu sonuca vardım. Hayır, bir şeyi anlatırken...
Sadece bunu söylüyorum sana.
Hayır, bir şey ben alay etmek amaçlı söylemedim. Herkes anlasın diye söyledim. Sonuçta bir cümle söylerken söyleyiş tarzından söyleyiş tarzına anlamı değişir bir cümleyi kullanırken.
Yo, herkes anladı zaten görülenlerden.
Doğru.
Orada bir cümleyi kullanırken hal hareketleri ve mimiklerinden dolayı
Ne söylediğin kadar nasıl söylediğin de önemli.
Ee,
mimiklerinden dolayı ben öyle algıladım. Onu anlatmak amaçlı da yaptım yani.
Ya ben izledim de mimiklerimde o kadar e, değişik bir şey yoktu yani.
Yoksa dalga geçmek için yapmadım.
Gayet normal.
Peki sen inanıyor musun?
Agresif ve sinirli bir şekilde Emre'den mi ilgileniyorsun, elektrik aldın demiyorum.
Yok. Sen Özge'den elektrik gidebileceğine inanıyor musun? Ya da Özge'nin bir hissi olabileceğine inanıyor musun Emre'ye karşı?
Ee, şöyle söyleyeyim, Emre, e, Emre diyorum. Emre'den yana sıkıntım yok. Ee, Özge'den yana var.
Özge'yi soruyorum. Var mı?
Çünkü Özge burada şu an e, tamamen boş bir insan ve Semih'le de ilgilenmiyor.
Olabilir mi? E neden o zaman ilişkisi olan bir adama doğru gitsin?
Ee,
Daha orada bir sürü bekar var.
o, olabileceğini biliyoruz ki zaten kendisi de söyledi. Eğer hani elektrik alırsan falan olabilir diye söyledi. Ki Emre, Emre diyorum, Özge şu an bom...
Emroş. Emroş.
<laughs> Özge şu an e, hani bir aday olmadığı için e, birisinde Bir kişi olarak gelmedi. Semih olabilir dedi. Hemen bir anda döndü, çevirdi.
Tamam da işte yani niye en iyi yolda giden ilişkiye göz diksin?
Ve birçok kişiye de yönelebilir. Yönelebilir.
Ben bir açıklama yapabilir miyim?
Tabii.
Zaten ilişkisi olan, ilişkisi varken bir adam bana elektrik veriyorsa, bana geliyorsa zaten o adamla asla işim olmaz. İlişki içerisinde
Hayır, o adamla zaten o adamın
Zaten.
bana geliyorsa.
beraber olduğu kadının da işi olmaması lazım.
Bizim oradaki damat adaylarımız ilişkisi
Yani.
Onun için bunu ekstra
varken kimseye gitmez canım, sen merak etme.
Aynen öyle.
belirtme, ekstra belirtme gereği bu yüzden
Hayır,
Sen bizim evdeki erkekleri ne
görmedim.
e, bir de bizi
sandın anlamadım ki.
Hayır, ben onların öyle olduğunu söylemiyorum zaten.
düşündüren Seda Hanım şey oldu. Emre konusunda yükselmesi oldu hani birden.
Gitmedim ki ben.
Anladım.
Hani o kadar şeye tepki vermedi ama niye ona verdi?
Senin de buna karşı cevabın Emre'yi örnek vermemin nedeni Hazal muhatabım, Hazal'ın ilişkisi Emre'yle olduğu için mi?
Aynen evet.
Yani Eser iki E'den uzak dur deniyor sana orada.
Bir düşün yakamdan.
Hani ama Hazal'la konuştuğun için sen Emre örneğinden yürüdün.
Hazal'ın şöyle bir özelliği var Seda Hanım.
Evet, onunla
Hı.
Mesela Mehtap'a bir şey söylüyorum.
konuştuğum için.
Bana diyor ki burada bir düşün yakamdan diyor.
Bugün biraz üzerime oynadıkları için, bugün benim üzerime oynadıkları için artık şey olmuşum.
Hani seninle ne alakası var? Yani bütün okları sürekli üzerine çekmeye çalışıyor da.
Çünkü prim yapmaya çalışıyorum da.
Yavrum.
Evet, sizin üzerinizden prim yapmaya çalışıyorum da.
Yavrum yani seninle hiçbir alakam yok şu anda. Mehtap'a bir şey söylüyorum. Kendine bir şey söylenmiş gibi şey yapıyor. Her şeyi üzerine yontma Hazal. Gerçekten sıkıldım senin bu huyundan.
Bugün çünkü e, üzerime oynuyorlar gibi hissediyorum. Bugün bir nedense bir farklı
Neyse.
Hoppala. Ya ben senin üzerine
bir şey hissediyorum.
Yok yok, başka birilerini de başka
istediğim kadar oynayayım. İlişkim zaten sallanmaz ya.
İş, ilişkimle
Niye
birilerinin de üzerine
alakalı değil,
oynayayım ya senin
oynamışlar.
ilişkimle alakalı değil Mehtap.
üzerine?
Benimle alakalı konuşuyorum.
Ben de senin üzerine diyorum ya.
Ha?
Allah yok bir şey.
Tamam neyse.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.